Herkese merhabalar, ben Burak ŞOLT ve bir kutu açılışı videosuyla karşınızdayım. Bir saniye. Dedim ki ben hiç kendi şahsi kanalımda hiç kutu açılışı videosu yapmadım. Hazır elimde bu kadar ürün birikmişken, hani ben tatildeyken bir kutu açılışı videosu çekmek istedim. Yani şunları toplasan <laughs> 1000 lira yok. Ama bu kutu açma deneyimini, eğlenceli deneyimi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Lafı uzatmadan konuşabilsem bir de. Lafı uzatmadan şu küçüklerle başlayalım. Sonra bu aşağıdaki kutulara yavaş yavaş inelim. Allah. Sanırım artık bir kısmını çekmemize gerek yok. Boş beleş şeylerden başlıyorum. Kesin burada kablo var çünkü. Evet, kablo. Mikro muydu, mini miydi artık HDMI'dan tam boy HDMI'ye dönüştürücü. Aslında arkadaşlar bilmediğiniz bir şey var. Evlerinizdeki kameraların bir kısmı, belki ne bileyim çoluğunuzu çocuğunuzu çekmek için aldığınız handycam veyahut bir DSLR, bir aynasız PC aslında görüntü verebiliyor arkadaşlar. Özellikle güncel makineler webcam olarak kullanılmak üzere PC'ye bağlanabiliyorlar veyahut kayıt cihazlarına bağlanabiliyorlar. Ben bunu Elgato ile beraber kullanmak için almıştım. Bu da bir vatana millete hizmet olsun. Bilgi hizmeti, bilgi de hizmettir. Yine kablo olduğundan şüphelendiğim bir ürün daha var. Evet, evet. Kablo da değil. TS marka yapışkanlı duvar askılarıyla sizin de astığınız ceket, gömlek, pantolonlarınız düşmeyecek arkadaşlar. <laughs> Ya çöp. Şimdi bir tane yurt dışından ürün. Bu belli. Ne kadar gümrük ödemişim buna? 17 lira 32 kuruş gümrük ödemişim. Arkadaşlar biliyorsunuz AliExpress'ten, Gearbest'ten, Banggood'dan aldığınız ürünler eğer vergisi dahil alınmamışsa o %18 artı 8 TL sunum ücreti şeklinde kapınızda ödenebiliyor. Bilginiz olsun. Öyle yurt dışından alacağım, aman vergisini gümrüğünü nereye ödeyeceğim, İki tellideki ukime mi gitmem gerekiyor? Yok, merak etmeyin, oralara gitmeniz gerekmiyor arkadaşlar. Kapınızda verginizi ödüyorsunuz. Bu dediğim gibi yerlerden alışveriş yapınca. Şimdi ben mesela bunu hiç hatırlayamadım ne aldığımı. Görünmüyor da. Şöyle bir şey görünmüyor sanki, değil mi? Bu nedir? Bu nedir babo? Aa. Ne ne ne. Ben böyle falçatayla yeni aldığım ürünü mahvetmeyi çok severim. Çok başıma gelmiştir. Çok kablo kestim. Çok ürün çizdim böyle falçatayla oynarken. Ama uslanmadım. Geliyor. Ya galiba bu figür seti değil mi? Vazgeçtim. Bir sonraki ürüne. Paket açma konusunda biraz sabırsızım.
Böyle parçalarım. Hiçbir şeyin kutusunu düzgün bırakmam. İnceleme ürünü değilse var ya, oho, doğduğuna pişman ederim. Neyse, he, tamam, çok cici şeyler geldi. Bunlar Demon Slayer adlı bir animeden arkadaşlar. Figür seti. Kaç liraya aldığımı hatırlamıyorum ama aşağıda mutlaka her gösterdiğim ürünün arkadaşlar linki olacak. Ben bunu direkt AliExpress üzerinden satın almış olmam lazım. Bir kısmı Hepsiburada'nın yurt dışı hizmetinden aldığım şeyler de var. Ama bunlar Demon Slayer. Şöyle teker teker göstereceğim. Çok güzel bir anime çünkü, tavsiye ederim. Şimdi ilk karakter ve aklımda <laughs> ismi kalmış tek karakter belki de Zenitsu'yu şey yapacağız. Şimdi Zenitsu'yu standına bakınız. Şöyle standları var. Standına sabitliyorum. Bakınız bu bir pin. Bu da Zenitsu'nun, tövbe yarabbim. <laughs> Zenitsu arkadaşımızı, kusura bakma Zenitsu. Şöyle ayaklarını sabitledim. Şimdi de kafasını şöyle sabitliyoruz. Geçmeli ve çok cici bir Zenitsu figürü. Bunlar mini, chibi olanlardan. Hepsini tam boy almaya param yetmedi. Kusura bakmayın. Bunu bir set olarak aldığım için daha çok var. Hepsini birleştirip teker teker göstereceğim. Bu muameleden hiçbir figür kaçamayacak. <laughs> Hepsini çiviye geçireceğim. Evet, şöyle bir kızımız vardı. Bu kızımız biraz suskunca bir kızdı. Bunun da malzeme kalitesi, yani genel olarak hepsinin malzeme kalitesi idare eder düzeyde arkadaşlar. Öyle çok harika şeyler değiller. Çünkü bunları yani 120 liraya mı ne almıştım bütün hepsini ki tahminen 6 tane olması gerek. Tanjiro'yu hatırlıyorum ya, o kadar da değil. Tanjiro'yu hatırlıyorum. Hatta hatırlıyorum, Kamado Tanjiro olması gerek. Evet. Seni hatırladım ahbap. Sen şu başı yanık çocuk değil misin? Şu makyaj kanalları gibi. Evet arkadaşlar, şu anda lip balmımı görüyorsunuz. Kamado Tanjiro olması gerek. Yani sevdiğim bir anime de isimlerini aklımda tutmadım özellikle. Yine güzel. Bakınız. Ben sevdim. Paket sesini seviyor musunuz? Hayır, böyle çok rahatlatıcı bir ses değil. Kusura bakma dostum. Bu arkadaş kafasında domuz maskesi olan arkadaş. Yine malzeme kalitesi fena değil ve cici gözüküyorlar ya. Bakın yani bu karakteri bile bayağı cici gösterebilmişler. Bu arkadaş haşıralardan biri. Flame haşıra, yani ateş haşırası. Bu arkadaşı da şöyle göstereyim. Yine gayet cici görünüyor. Saçları biraz şey gibi, erimiş muz gibi. Yani çok hoş değil. Saçlar çok hoş gözükmüyor. Makyajlı olduk. Ama bence yine Böyle chibi bir set için yeterli kalitede. Vallahi bu da cici oldu. Ben bunu açıkçası kız arkadaşım için almıştım ama sanırım ben kullanacağım. <laughs> Benim rafımda bir süs olacak bunlar. Evet, Demon Slayer reklamımız bitmiştir arkadaşlar. Şimdi diğer reklamlara geçelim isterseniz. Şimdi geliyoruz birazcık daha teknolojik kutulara. Bu ne? Bir dakika ya. Bir sıkıntı var. Ben böyle bir şey almadım. Apple iPhone X USB Power. Bu ne ya? Ben katiyen böyle bir şey almış değilim. Bu hediye paketine sarılmış. Bok mu lan bu? <laughs> Allah Allah. Ne çıkacak? Bu hediye paketi ne böyle? Reis, bunun içinden iyi bir şey çıkması imkansız. Anlıyor musun? Hani bu Ankara pavyonlarından düşmüş buraya, anlıyor musun? Ankaralı bir tanıdığım da yok. İşin sıkıntı tarafı o. Ben bunun Bluetooth hoparlör olduğunu tahmin ediyordum ama ha, güzel. <laughs> Ula kutu ödümü kopardı. <laughs> Çünkü olur ya, yanlış gelmiş olur, bir daha uğraş dur yani, kimindi, neyin fesiydi, kimin sesiydi. Bu arkadaşlar JBL GO 2 olması gerek. Şöyle bir kutusunun üzerine baktığımızda güzel bir sunum var. Vitrinli bir sunum. 5 saat kullanım süresi diyor. IPX7 sertifikalı, yani istediğiniz gibi dağa taşa suya vurabilirsiniz. Özellikle suya. Deniz kenarında kullanabilirsiniz. Öyle çok endişelenmezsiniz. Aman üzerine su geldi. Yo, bunu böyle kavanozların içerisine sokup çalıştırıyorlar ki ben de yapabilirim tahminen. Ve üzerinde bir tane de mikrofon var. Dünyanın bir numaralı en çok satan Bluetooth hoparlörü. Bunu almamın sebebi şu. 20 liralık, işte 100 liralık, 250 liralık, 500 liralık ve 1000 liralık Bluetooth hoparlörleri karşılaştırdığım bir video olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunun da linkini, videodaki her şeyin linkini aşağıda bulabileceksiniz arkadaşlar. Yani burada diyelim denedim ve merak ettiniz ama linki yok Burak, link ver dediğinizde hepsinin linki arkadaşlar videonun altında bulunacak, bilginiz olsun. Şimdi güzel de ben bu rengini mi sipariş etmiştim? Hoş bir sarı değil. Çakma bir cihaz değildir diye tahmin ediyorum. Çünkü kutu iyi. Ama sanki şurada bir açıklık var gibi. Yani hadi hayırlısı. Kutudan daha başka neler çıkıyor? Bir tane kablo çıkacak tahminen. Evet, bir tane şöyle bir micro USB kablosuyla geliyor. Atıyoruz.
Kullanma kılavuzumu siz bir Türk'e hakaret ettiniz şu an. Türk dediğin kullanma kılavuzu okumaz. Hemen bir telefona bağlayıp sizlere dinletmek istiyorum. Çünkü 250 TL civarına alınabilecek iyi hoparlörlerden bir tanesi. Hatta Anker'in belki o civarda bir tane hoparlörü var yeni böyle Bluetooth. Ama JBL haklı yani. Dünyada en çok satan Bluetooth hoparlörü olmasının bir sebebi var. Suya toza karşı korumak adına arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üzere girişler kapalı. Yine makyaj kanallarına döndük ama üstünde güç ayarı, ses ayarı, işte müziği durdur, devam ettir. Aynı zamanda eşleştirme butonu gibi butonlar var. Görmüş olduğunuz üzere küçük bir cihaz. Yani avucumdan tabii birazcık daha büyük ama hiç fena değil. Her yere alıp götürebileceğiniz boyutlarda. İnşallah şarjı vardır. Oh yeah. Yes. Şimdi ben size bir tane NCS yani No Copyright Sound müzik açayım. Bakalım nasıl geliyor sesi.
Yeah. Huh. One's a company, two's a crowd, three's a party. Come on, move around like the fresh, fresh when the school is out, when the booze is up, when the sun is down. Yeah. Enjoy the ride, got some pillows in the Chevy.
So you wanna go to war with me? You're talking like you think you're royalty. You think that I'm afraid, but I don't break. I heard you question.
Wow. Bayağı iyi. Yani bu boyuttan beklemediğiniz bir aslında ses alıyorsunuz. Tabii ki kutu üzerinde yazan 5 saat kullanım süresini vermeyecektir özellikle böyle %100'ü aldığınızda ama bu boyutta bekleyeceğiniz maksimum sesin üzerinde bir maksimum sesi var kesinlikle. %50 ses şiddetiyle beraber evinizde kapalı ortamlarda, %100'de de dışarıda kullanabilirsiniz. Yani sahile gittiniz mesela, bunu yanınıza alıyorsunuz. IPX7 sertifikası var zaten. Yani şu an için fiyatına göre gayet güzel gözüküyor. Sadece kasasında neden açıklık var onu bilmiyorum. Şimdi biraz daha büyük bir şeye gelelim. Şu görmüş olduğunuz paket. Oo, birisi bana <laughs> dışkı yollamış sanırım. Kalem hediye edildi. İlk defa bir ürünün yanında kalem hediye edildiğini görüyorum. Şu anda bu kutuları hazırlayan abi şey diyor. Ya o kalem nereye gitti? Rıfat, Rıfat kalem nerede? 86 tane kalem alıyorum bu dükkana. Kalemler nerede? Diye böyle deliriyor. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bu inanılmaz ucuz. Çinli sulu klima. 15 watt falan tüketiyor ve 15 watt tüketerek soğuk hava üflediğini iddia ediyor. İçerisine su mu koyunca. <laughs> Şu anda şey olmadım mı ya? Arnold Schwarzenegger.
Ama fire ama mazoka. Bu görmüş olduğunuz ürün Arctic Air diye geçiyor. 170 TL civarına almıştım. Sonra indirime girdi, <laughs> 90 liraya sattılar bunu. Lanet olsun. Ve açıkçası yurt dışından alınmış bir ürün. Şöyle ki hepsi burada üzerinden globalden ürün satın alabiliyorsunuz. Ve yaklaşık 7 günde aslında yurt dışında elinize ulaşıyor arkadaşlar. Herhangi bir gümrük vesaire şu bu ekstra ödemiyorsunuz. Bu açıdan oldukça hoş. Bunun numarası nedir? Kutusunu açalım. Bir tane micro USB kablosuyla çıktı. Anlayın yani 15 wattlık bir şeyden sizce hayır gelir mi? Yani bence gelmez ama deneyeceğim, merak. Yani ben bunu incelemek için zaten aldım ama kutusunu da sizlerle beraber açmak istiyorum. Ters oldu. Arkadaşlar böyle minnak bir klima olduğunu iddia ediyor. Soğuk hava veriyormuş. İçerisinde fan var, su haznesi var ve bu suyla beraber size böyle hafif serin bir hava veriyormuş. Yazın işinize yarıyormuş. <laughs> Ben 170 liraya almışım, sonra 90 liraya satıyorlarmış bu minik şeyi. Şurada görmüş olduğunuz üzere bir kapağı var ve bu kapaktan ne oluyor bu kapaktan? Şuradan doldurduğunuz suyla, şu haznesinden doldurduğunuz suyla soğuk hava vereceğini iddia ediyor. Şurada bir fan var, görüyorsunuz değil mi? Bak, fan. İçerisinde resmen kasa fanından bozma bir fan var. Hiç abartmıyorum. Ondan hiçbir farkı yok. Senelerdir kasa görüyorum ben. Şurada bir micro USB girişi var. Ulan dur bakayım, şunu bir adaptörle takayım. Yani açılacak mı? Ben açılacağına da inanmıyorum bunun. Çünkü içindeki filtrelere de bir şeyler olmuş. Aa, tövbe tövbe. Bir sürü toz da çıktı. Bakın şu içindeki filtrelere bir şeyler olmuş, bir şeyler gelmiş, bir şeyler görünmüş bunları, anlıyor musunuz? Bu kadar başına iş gelmiş arkadaş açılacak mı? Açıldı. Havayı nereden verecek bana? Ha. Buradan mı? Ay bir serinlik geldi, inanmıyorum. 15 watt'a klima serinliği. Böyle bir dünya yok. Böyle bir dünya yok. Yeni makine kokusu. Çin. Bağrından kopmuş. Memleket nere diye sorsan Shenzhen diye bağıracak. Fan devrini arttıran buton çalışmıyor sanırım. Yok. Merhabalar, ben gelecekten gelen Burak ve bu cihazı bir haftadır kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi deneyimlerimi anlatayım. Şöyle şuradan açıyoruz. Şurada bir tane LED ayarı var. Evet, bu sadece LED ayarı. Başka hiçbir fonksiyonu yok. Şurada devir ayarı ile beraber devrini yükseltiyoruz. Bir telefon adaptörüne takıp kullanıyorum ben, bilginiz olsun. Şuradaki kapaktan suyumuzu doldurmuştuk ve diyor ki bir defa doldurursunuz. İşte 6-8 saat arası işinizi görür. Yo, en fazla 3 saatte bütün su şu yapraklar tarafından emiliyor arkadaşlar. Çalışma mantığı da şu: oradan gelen hava bu ıslak bezlerden geçiyor ve size ulaşıyor. Ortam ısısından daha serin bir hava geliyor. Orası kesin. Ama bu belli bir süre sonra tabii ki sıcağa dönüşüyor. Çünkü içindeki su ısınıyor aslında. Yani çok bir numarası olmuyor. Ha, içerisine dolaptan soğuk su koyarsınız.
O zaman evet, bir yarım saat 45 dakika güzel bir serin veriyor ama yarım saat 45 dakika, yarım saat 45 dakikada bir suyunu soğuk suyla değiştirmeniz gerekiyor o zaman. Ne kadar mantıklı siz karar verin diye düşünüyorum. Biraz zahmetli bir şey. Arkadaşlar ben size güzelcene çalıştığından emin olduğum, kullanmış olduğum, deneyimlemiş olduğum klimaların aşağıya linkini bırakıyorum. Böyle şeylerle para harcamayın. Gerçekten serin hava istiyorsanız şu sıcak yaz döneminde bak size çok güzel klimalar aşağı linkledim. Onlardan alın. Uzun ömürlü, bakım tarafında da çok maliyet çıkarmayan makineler. Sanırım burada sponsorlu bir şey var. Yani daha doğrusu işimle alakalı. Sponsorlu değil de işimle alakalı bir şey var. Arkadaşlar bu TP-Link, bu ne? Bu pat pat kağıdı. Bol bol pat pat kağıdı koymuşlar. Editörlerin stres atma ihtiyacı olduklarını biliyorlar. Bu TP-Link X20 arkadaşlar DSL bir modemdir kendisi ama aynı zamanda bir modem router'dır. Yani router görevi de görmekte. Mesh Wi-Fi sistemleri kurabileceğiniz bir paket TP-Link'in arkadaşlar 200 metre kareye kadar alanı kapsıyor. Mesh Wi-Fi sistemleri de büyük alanlarda internetinizi verimli bir şekilde yayabilmek adına kullanabileceğiniz çözümlerdir. Kör alan nokta bırakmazlar arkadaşlar. Yeterli sayıda kuruluma giderseniz benim gibi 75 metrekarelik bir evde bunlardan bir tanesi dahi yeterli olacaktır ama kimi zenginlerimizin evinde 200 metrekare alan oluyor, 300 metrekare, triplex, duplex, işte bunlardan alıyorsunuz arkadaşlar. Ve diyelim ki yetmedi mi, yine kör nokta mı var? Bir tane daha alıyorsunuz, bir tane daha alıyorsunuz, birbirlerine bağlıyorsunuz, zincirleme çalışıyorlar arkadaşlar. Bunun incelemesi donanım haberde olacak ama ben bir şöyle kutusunu açmak istiyorum. Bu kutu açma videosu çünkü. Nedir bu? Fiber destekli tabii ki arkadaşlar. 150 cihaz bağlanabiliyor üzerine. Süper VDSL de destekliymiş. Amazon ve Home Shield desteği, 3 yıl garanti. Zaten TP-Link'te 3 yıl garanti var. X20'yi şöyle bir çık. Aa, şaşırma sebebim şu. Bunlar normalde Deco'nun böyle işte X60'ı var, P7'si var, E3'ü var, bilmem nesi var. Hepsinin arkasında aslında 2 tane falan en fazla RJ45 jack oluyordu. Bunda arkadaşlar 4 tane jack, bir tane de tabii ki bir tane de DSL girişi olmak üzere görmüş olduğunuz portlar var. Normal bir modemde görebileceğiniz kadar giriş çıkışa sahip. Şurada ASMR'lık bir jelatin var. Dur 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 bak şimdi. Bu arkadaş mini mini bir arkadaş. Etrafta sırıtmayacaktır arkadaşlar. Duvara asmak için herhangi bir yuva göremiyorum üzerinde ama masanızda böyle düz yüzeylerde güzel görünecektir. Sırıtmayacaktır. Çünkü bu entegre antenlere sahip olduğundan böyle antenli bir çözüme göre daha cici duruyor. Evinizde anneniz babanız belki de diyecek ki onu oraya koydun ama öyle ne antenler onlar öyle falan diyecek. Bu makineyle demiyor. Ve geldik son kutuya. En eğlenceli kutu bence bu olacak. Bunu da incelemek için satın aldım arkadaşlar. Bunu biliyorum ne olduğunu. <laughs> Artık açıl. Oh. Benim çok uzun zamandır böyle bir şeyim olmamıştı. Almamıştım yani. Bak. Görüyor musun? Bu işte mutluluktur, bu nostaljidir. Arkadaşlar bunu da Hepsiburada'dan almış bulunmaktayım. Hepsiburada'nın yurt dışı yine hizmeti diyebiliriz kendisine. 7 günde falan geldi. Aynı soğutucuyla aynı günde geldi. Aynı kargolara koyuyorlar herhalde. Bu 300 TL civarında bulabileceğiniz Hepsiburada da satılan, en çok satılan RC araba 25 km hıza çıkabiliyor. Kontrolcüsü var. Cheetah mı diyorlar buna? Bak kutunun üstü de böyle görmüş olduğunuz üzere. Ya benim böyle bir tane Peugeot vardı. 70 liraya falan almıştım. 2000 kaç? 2010'un çok öncesi tabii ki. 70 liraya ama aldığım en güzel şeylerden biri Nikon muydu? Nikon muydu? Böyle Peugeot rally arabası. İçerisinden Kodak fotoğraf makinelerinde kullanılan alkalin pillerle çalışıyordu. Hiçbir zaman o pil haricindeki pillerle o ilk üzerinde gelen piller kadar verimli, hızlı çalışmadı. Patinaj çekiyordu halıların üzerinde. Drift atıyordu. İnanılmaz bir şeydi dönemine göre ya. İnanılmazdı. Tabii bundan öyle bir şey beklemiyorum ama ya evet bak benim bayağıdır böyle bir şeyim olmamıştı ya. Bu güç kablosu sanırım. Boyutları açısından nasıl söylesem boyutları çok çok büyük değil, çok çok küçük değil arkadaşlar. Şöyle gövdeme doğru tutayım mı? Mesela malzeme kalitesi tabii ki 300 liralık bir şeyin kalitesi. Yani kötü plastik kokuyor. Piyasada ucuza bulabileceğiniz, Türkiye'de ucuza bulabileceğiniz şeylerin, oyuncakların plastiği altında hemen sağ sol ayarı var. Gönyesi kaçarsa buradan ayarlayabiliyorsunuz. Süspansiyonlu ama bak bak şimdi bak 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 görüyor musun? Süspansiyonlu. Güzel. Yani yine böyle 300 liraya süspansiyonlu bir şey bulabilir misiniz Türkiye piyasasında? Yani 300 liraya zannetmiyorum. O yüzden şans verilebilir. Ben de şans verdim. Şöyle de bir kolu var efendim. Yine böyle tetikli. Şuradan da bakınız. Buradan da böyle çeviriyorsunuz. Şuralarda metaller falan görüyorum. Amortisörü de görüyorsunuz arkadaşlar. Yani dediğim gibi bunlar böyle 300 liraya bulabileceğiniz şeyler aslında. Yani ucuz bir set olduğu, ucuz bir ürün olduğu çok belli ama gelin beraber canlı canlı deneyelim.
Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl emek verdim, boynumdan okunuyor. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Beni desteklemek için yapabileceğiniz en güzel ilk şey, ikinci şey de abone ol butonuna basarsınız arkadaşlar. Bunun gibi videoları yine kanalımda görebiliyor olacaksınız. Bana destek vermek adına yapabileceğiniz iki tane ücretsiz şey. Gerçekten çok mutlu olurum. Beğenirsiniz, kanala abone olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.